Sevgili Disket Kutusu takipçileri tekrar merhaba. Hocam yani dergi zamanında çalışsaydık baskıyı durdurun diyeceğimiz bir haber bu.
Aynen.
Yani Rollic Almanya'nın en büyük oyun, mobil oyun üreticilerinden birini satın aldı.
Evet, evet.
Şöyle yani bugüne kadar hep işte Türk firmalarının çıkışıyla, exit'iyle alakalı başarı hikayeleri paylaşıyorduk.
Veya hisselerini devretmesiyle, satmasıyla.
Neyse aynı hisse devrine, fakat bu sefer Rollic Almanya'nın tabii yüz elli çalışanı olan, yaklaşık olarak beş yüz milyon indirmeye geçmiş olan bir mobil oyun şirketini tamamen bünyesine katıp oyun ekosistemini daha da genişletti.
Bir yerli firma.
Ben sadece bunun yani Türkiye için önemli olduğunu düşünmüyorum abi açıkçası. Yani Popcore ilginç bir oyun stüdyosu. İlgilenenler için bilirler.
Benim en sevdiğim, ya hyper casual oynayanlar bilirler, birkaç tane şey var böyle.
Aynen.
Hakikaten yeni oyun çıkarttığında art stilinden onların oyunu olduğunu bildiği firma var.
Bilirsin, bu Popcore oyunu dersin.
Say Games vardır, Popcore vardır.
Aynen. Aynen.
Popcore çok uzun zamandan beri hyper casual yapıyor. Hyper casual altı beş hani senelik bir alt oyun türü mobil tarafta ama çok iyi oyunlar yapıyor.
Evet. Hı hı.
Çok timeless diyebileceğimiz, zamansız, yani dört beş sene önceki oyunlarını hala keyifle indirip oynayabilirsin.
Zamansız. Evet. Tabii burada şöyle bir tekrar dipnot vermek lazım bence bizi izleyenlere. Şimdi genelde geliştirici ekosisteminde hyper casual oyunların yapılmasıyla alakalı hep böyle bir küçümseme falan filan vardır. Şimdi burada şimdi <laughs>
Herkes herkes, herkes herkesi küçümsüyor bak. Sadece değil yani hyper casual'ı küçümsüyorlar. Dönüyorlar korku oyunu yapanları küçümsüyorlar.
küçümsüyor, evet.
Dönüyorlar Türkçe opsiyonu olmayan oyunları yapan. Herkes bir şekilde yapmadığı tarafı küçümseyerek kendini daha yukarı.
<laughs>
Ya oğlum bir herkes bildiği, sevdiği, çok iyi yapabildiği işi bir bırakın da yapsın da şu sektör bir ekosistem gelişsin de.
Hayır şey ya şunu işte tabii şu parantez, antiparantez anlatmak lazım. Yani hiç kimsenin e, affeden yani içinde bu iş modeli yaptığı işi böyle küçümseyerek kendi işini yüceltmiş olmuyorsun bir kere.
Evet.
O başka bir şey de zor abi. Yani şöyle zor. Biz tabii kendi stüdyomuz olarak da hani e, hyper casual oyun üretimi içinde olan bir stüdyoyuz.
Evet.
Ve ba- tabii ki yani ba- başarılı bir hyper casual oyunu yapmak çok zor.
Ve Rollic'le çalışıyoruz. Hani bunu da belirtelim. Bir çok zor.
Yani bugün belli bir bütçe dahilinde atıyorum hani çok fazla bir arada scale ölçek farkı olmasına rağmen daha bütçeli oyunlar yaptığın zaman en azından bir bizim işte tünel görüşü dediğimiz bir hedef kitle saptaması yapabilirsin.
Hı hı.
Bizim bulunduğumuz iş modelinde zor olan bunu her yediden yetmiş herkese oynatmak ve dolayısıyla metagame'in çok hızlı şekilde son kullanıcıya aktarılması söz konusu.
Evet.
Bunu inanılmaz derecede defalarca başarmış bir firmaya aldı Rollic. Rollic zaten kendini bu alana çok kanıtladığı için önce Zynga'ya bir başarılı bir exit yaptı biliyorsunuz. Sonra da Take-Two Zynga'yı satın aldı. Dolayısıyla aslında bir Take-Two firması, ekosistem firması haline gelmiş oldu aslında.
Evet. Evet.
Ama hala ana ofisi e, Rollic'in tabii ki Türkiye'de, özellikle Türk oyun ekosisteminden profesyonelleri tabii
Türkiye ekosistemine vergi veriyor. Türkiye'deki geliştiricilerle, oyun sektöründe çalışmak isteyen gençlerle çalışıyor.
çalışıyor. Evet. Hala
Türkiye ekosistemini büyütmeye devam ediyor Rollic.
devam ediyor. Yani yerel ekosistemimizi kalkındırmaya devam ediyor. Dolayısıyla bu bunun direktman bizim kendi içerideki ekosistemimize de direkt fayda sağlayacağını düşünüyorum ama konuşmanın başına gelecek olursak ben e, dünya çapında da çok ses getireceğini düşünüyorum bu satın alma alımın.
Evet.
Yani sadece Türkiye için değil, sadece bir iş ortamı için de değil. Aynı zamanda yeni Göreceğimiz gündelik oyunlar konusundaki trendleri de ben bu satın alımdan sonra daha başka yönlere çekeceğini düşünüyorum Rollic'in.
Ben şeyi çok merakla bekliyorum yani iki bin yirmi iki Türk oyun sektörü büyüklük raporlarını bekliyorum. Yani Almanya'nın en büyük oyun firmalarından birini bir Türk firmasının e, sat, satın alması çok büyük bir olay.
Abi yüz elli çalışanı var ya.
Hatta esprili bir şekilde basın toplantısında falan da şey yaptı. Almanya şimdi bizi kıskanacak mı sorusu gelmişti orada. <laughs>
<laughs> Tam yerine gelmiş yani.
Ya o adamları, ya Popcore'un yoğurt yiyişi bir tık daha farklı. Şimdi hyper casual oyunlarda çok teknik terimlere girmeyin. Biz sürekli her anımız onlarla geçiyor ama biz yedinci gün oynanışı yüksek olan daha üst kalite hyper casual oyunlar şu anda arıyoruz.
Tabii doğru. Aynen. Aynen. Metrikler kullanıyoruz. Evet.
Şeyde Popcore'da altmışıncı ve doksanıncı gün oynanışı olan oyunlar var.
Evet.
Şimdi bu ne demek? Atıyorum mesela God of War'un bir otuzuncu gün oynanışı yoktur.
Şu an olmayabilir. <laughs> Olmayabilir.
Çünkü oynanış süresi otuz beş saat olan bir oyun oynanıyor. otuz beş saat, altmış saat neyse ve bitiyor.
Tabii.
Yani doksanıncı gün olmadığı neredeyse kesin.
Aynen.
Mobil tarafta bu böyle değil. Yani çoğu insan da şey yapıyor, aşağılıyor ya mobil oyun oyun mudur falan. <laughs> Abi mobil oyun oyundur artık. Artı yani şeyi P C konsolu da geçmiş bir ekosistemdir.
Evet. Hı.
Yani sen oynamazsın, keyif almazsın ama boş zamanlarına senin talip olan inanılmaz bir orada ekosistem var ve bu ekosistem üstünden Türkiye'deki oyun üretim camiası yıllardır büyük başarı hikayeleri yazıyor.
Üretim ekosistemi. Evet.
Yani bu sene Londra'dan sonra İstanbul en büyük, en çok yatırım alan oyun ekosistemine sahip olan şehir.
Aynen.
Yani İsrail, Tel Aviv falandı eskiden.
Evet. Aynen.
Hepsini geçtik ve Londra'ya yaklaştık ki Londra bütün dünyadaki firmaları kendine çekmek için taktikler uygulayan bir şehir.
Tabii vergi teşviği yapar, şey yapar.
Gider işinizi Londra'ya taşıyın, size destek verelim falan gibi şeyler yapıyor.
Aynen.
İstanbul'da pek böyle bir şey yok.
Evet.
Buna rağmen İstanbul çok büyük yatırım almaya devam ediyor.
Biz kendiliğinden e, tabii tabii kendiliğinden de şey yapıyoruz ama iş gücümüz de ucuzlamaya devam ediyor maalesef.
Haliyle Türkiye'de.
Bir de öyle bir gerçek var yani. Dışarıdan yatırım var geldiği zamanlarda
Valla yani onu işte yine Rollic'le olan e, toplantıda konuştuk. Çok ciddi yurt dışına çalışan gizli ekip var. Yani yurt dışına çalışıyor, döviz alıyor. Yani Türkiye'deki geliştiriciler de ve sanatçılar da çok global çapta çalışmaya başladı. Yani Rollic'in bu atılımı çok ilginç bir atılım. Türkiye'de daha önce pek karşılaşmadı, hatta hiç karşılaşmadığımız.
hiç karşı...
Yani bir şey düşünüyorum.
Ben hatırlamıyorum.
Mount and Blade, TaleWorlds herhangi birini aldı mı? Yurt dışından bir ekibi kendine dahil etti mi diye düşünüyorum.
Ben hatırlamıyorum.
Hatırlamıyorum. Ben de hatırlamıyorum.
Hiç öyle
Bazı şeyleri değiştirecek, bazı vizyonları açacaktır. Ben şeyi de seviyorum. Rollic diğer oyun firmalarına göre çok daha açık. Yani bir satın alımı yaptığında, bir başarı olduğunda basın toplantısı yapıyor.
Evet.
Herkes de bunu açık açık duyuruyor.
Hı.
Diğerlerinin de ağzından kerpetenle laf alıyorsun. Bu yıllardır konuştuğumuz bir şeydi. Mesela Ankara ekosistemi biraz daha açıktır, biraz daha paylaşımcıdır. İstanbul daha böyle herkes kendi işine yapışmış şeydir. Yani bunu biraz şu anda Rollic kırıyor gibi görüyorum.
Evet. Ee, ben de açıkçası tam oraya denk getirecektim lafı. Yani Popcore'un alımıyla beraber oradaki bir know-how aktarımı, yani bu e, çok özellikle puzzle oyunları konusunda Popcore biliyorsun ya tarih yazdı adamlar birkaç <laughs> defa yani özellikle o yani oyunda kalma değerleri noktasında.
Ya ben hala Pull the Pin oynuyorum.
Ee.
Ondan sonra Parking oyununu o kadar oynamıyorum da Pull the Pin ben de herhalde yani bir buçuk iki senedir durur mobilde. Yani aklıma gel gördükçe orada oynuyorum.
Evet abi. Yani hepimiz için aslında hala önemli bir fırsat eşiğinden geçiyoruz. Çünkü hani buradaki iş yeteneğin, iş gücünün özellikle yurt dışında oluşmuş olan bir değere katkı sağlamasından ziyade burada kendi değerimizi yaratıp, tamam mı? Bunu yurt dışına pazarlayabilir hale gelmek her şeyden daha çok önemli. Daha çok katma değerli işler bunlar. Dolayısıyla Rollic'in bu satın alması da tam bu vizyona, tam bu stratejiye uyan bir e, hamle oldu. Dolayısıyla ben hem üretim anlamında kazan- kazanılacak know-how'ı üretim anlamında çok merak ediyorum. Hem de growth ve metrik anlamında bu iki bin yirmi üçteki üretilecek yeni hitlerdeki şeyleri çok merak ediyorum ya. Nasıl değişiklikler olacak?
Ben yabancı basını da özellikle çok dikkatle takip ediyorum. iki bin ne zaman alınmıştı Peak? iki bin on dokuzda mı yirmide mi?
on dokuz galiba.
Galiba. Ondan sonra o zaman yaratılan böyle heyecan gibi bir heyecan oluşacağını düşünüyorum.
Daha da daha da büyük olması lazım ya.
Türkiye'ye çok büyük yeniden ilgi olacağını düşünüyorum.
Evet. Aynen.
Yani, yani evet.
Yani daha da büyük olması lazım ya. Almanya bizi kıskanıyor mu? <laughs> Adını haberimizi de verdik böylece. Arkadaşlar çok önemli bir gelişme bu. Sizler de ekstradan paylaşmak istedik bunu.
Evet.
Bakalım iki bin yirmi üçte bunun gibi daha ne gibi hikayeler bekliyor bizi, izleyip göreceğiz.
Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.